Evet arkadaşlar, elektrikli ocağa mısırımızı koyduk. Bunu güveç falan zannedersiniz de güveç değil. İçinde mısır var. <clears throat> Patlamaya başladı. Yani tarzanca marzanca yapıyoruz mecburen. Niye? Çünkü güzel koktu ya. Tüpümüz bittiği için böyle bir yola başvurduk. Yani bunu elektrikli ocak deyip geçmeyin. Sevgili dostlar. Bildiğiniz yemek falan oluyor yani ha. Canavar canavar, biraz geç keşfettik ama. Evet. Mısırımız patlamaya başlamıştır. Ya uzun kış gecelerinde ne yapılır? Sezon bittikten sonra otelde mecbur canımız sıkılıyor. İşte buralarda böyle oyalanıyoruz. Evet, burada çamaşır makinemiz var. Yukarıda kurutucu. Arkadaşımız çamaşırlarını atmış. Güvenlik personeli ihtiyacını buradan gideriyor. Evet. Nasıl? Sistem güzel değil mi? <laughs> Abi BİM'den aldığımız şu poşet var ya, BİM'den aldık bunu. BİM'den aldık bu markayı. Yarısını geçen yapmıştık. Fena olmamıştı. Şimdi bugün de geri kalan yarısını denedik. Bakalım nasıl olacak. Mısır dolmaya başladı. <laughs> Biraz fazla attık herhalde. Evet, evet, evet. Mis gibi kokmaya başladı ya. Kediler de bize bakıyor abi, aç hepsi. Evet, evet, evet. Sevgili dostlar. Abi oyalanıyoruz böyle işte. Böyle yapmazsak kışın nöbetler bitmez. Evet, turizm sektöründe, otellerde daha önce çalışmış arkadaşlar bilirler. Sistem böyle işliyor kışın. Tava fare. Yani malzememiz mevcut. Tavalarımız, sularımız, tüpümüz, yağımız, içeride güvenlik ofisinde gerekli kahvaltılık veya peynir, zeytin, salam, sosis, sucuk, ıvır zıvır her bir şeyimiz var. Arkadaşlar kadroya kalırsanız, iyi bir ekibin içerisine dahil olursanız kışı güzel geçirirsiniz. Evet, mısırı ben ilgilenmem lazım. Bittikten sonra tekrar bir video alacağım arkadaşlar.